Bir müsaade eder misiniz?
Ablacım pardon. Akif abi TV8 hala açmadın mı?
Tamam açıyorum. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kadir Bey, Neslihan Hanım şöyle alabilir miyiz?
Tamam.
Bir fotoğraf alacağız önce.
Kapat abi kapat.
Bir, Kadir Bey, bir aa, aa.
Ama bu güzelliği yani. Bu güzel. Hedefim sensin.
Her çiçeği besleyen bir kum vardır Kadir Bey.
Maşallah maşallah. Zaten bugün gün boyunca denildi galiba.
Evet.
Hayranınızın çok güzelsiniz demesi.
Tamam mıyız?
Çok çok maşallah denildi.
Biz evet.
Eyvallah.
Ben röportaj yaptım.
Ben de bir saniye gördüm.
Son kez üstattayız herhalde.
Akif.
Evet. Bizim bizim önce bir merakımız var. Kim bu Mithat? Kim bu Mithat? Sabahtan beri konuşuyoruz.
Biz de biz de bu soruyu sordurarak başlamaya ç- düşünüyoruz maceramıza. Ee, kim kim
Çok özür dilerim. Pandemi sürecinde çekmiş olduğunuz bir film.
Evet ve kimse sokağa çıkmazken biz e, kendimize güvenerek ve yapacaklarımıza güvenerek her türlü kurala uyarak ortaya çıkarttığımız bir proje.
Adem abi mikrofonları indir.
Yani üretimin durduğu zaman da üretmeye çalışarak insanlara destek olmaya çalıştığımız bir proje. Bizim için anlamı büyük. Ve Kimdir Mithat Karaman kitabı aslında Doğu Yücel'in bir e, hayal dünyasından gelen bir seri. Biz onu sinema perdesine uyarlamaya çalıştık. Süleyman Arda Eminçe yönetmenliğinde, Alim Yapım'ın yapımcılığında ve dünyada birçok ortağı olan Kalak Teze Production mesela Kazak Teze Pro, e, evet Kazak Tele Productions affedersiniz. Ortaklarımızdan ve birçok dünyada ortağı var. E, bu insanlarla beraber dünyada çok sinema filmi hayata geçirdik ve çok başarılı olduk. İlk defa hep beraber Türkiye e, perdesinde bir iş yaptık. Bakalım umarım e, herhalde ocağın son haftalarına çıkacak iş.
Sizi biraz daha böyle alalım. Röportajımız hani biraz sonra siz de ıslanmayın bir de Neslihan Hanım.
Gel gel gel.
Teşekkür ederim.
Evet.
Saçlarım yoksa.
Gel.
Gitti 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 o zaman.
Bravo Akif tebrik ederim kaç.
Dert etme, dert etme. Sağ ol, çok incesin.
Evet size dönelim o zaman. Ah Belinda filmi de vizyo şey e, dijital platformda yerini alacak.
Evet.
Siz bize biraz bahseder misiniz? Nasıl bir film oldu?
Yani e, zaten var olan Atıf Yılmaz'ın e, çektiği ve e, Müjdat'ın oynadığı bir filmdi. E, biz de bir cesaret gösterip bunu e, tekrardan çekelim dedik. Biraz daha günümüze uyarlayalım dedik. Bakalım o da herhalde yakında çıkacak. Onunla alakalı ben Kadir kadar rahat bilgiler veremeyeceğim size ama tabii aşırı heyecanlıyım. E, benim için çok büyük bir onur. Yani e, Ah Belinda'yı tekrar hayata geçirmek falan. E, bakalım yani ben de heyecanla ve merakla bekliyorum. Yani biz tabii ki çok çabaladık ve hepimiz elimizden geleni yaptık. E, umarım e, sizler de çok beğenirsiniz.
İnşallah. Şimdi de ortak projenizden de biraz bahsedelim. Gecenin ucunda nasıl gidiyor çekimler? Biraz bize bahseder misiniz?
Ya biz çok heyecanlıyız. Elimizden geleni e, yapmaya gayret gösteriyoruz. Muazzam bir e, kalabalık ekibin çıkartmaya çalıştığı güzel bir içerik oldu. Umuyorum e, ekranlarda kalmaya ve devam etmeye e, gayretle iştirak edecek. E, Galiba yurt dışında o kadar güzel e, alıcı bulmaya başladı ki bizi memnun etmeye başladı. Yurt dışındaki bu başarısını Türk televizyonlarındaki ekranlarda da görmeyi ümit ediyoruz. Bir şablon var. İnsanlar tabii ki bazı alışkanlıkları var. Dizinin günü değiştiği zaman ya da reytingiyle ilgili bir baremi olduğu zaman bir şablon uygulamaya başlıyor. Benim bir ricam var. Ben bu halkın içerisinden doğmuş ve halkın arasında kalma çabası içerisinde kalan birisiyim. Ve bu idrakı yaşatmaya çalışıyorum. Benim burada halk tarafından desteğe ihtiyacım var. Bizim dizimiz içerik olarak, kalite olarak dünyada yer buluyor. Ve biz elimizden geldiği kadar 8 silindir bu işi ekranlarda tutmaya çalışıyoruz ve nahoş hiçbir durum yok. Daha iki gün önce kanalda toplantıdaydık. Sevgili ortağım Erol Avcı bütün gücünü bu iş için kullanıyor ve çabalıyor. Biz ekranlarda yaza kadar kalma e, eğilimindeyiz ve ekranlara yaza kadar kalacağız ümidindeyiz. O yüzden halkımdan ricamdır bizi desteklemeye devam etsinler. Çünkü çok başarılı bir iş oldu ve başarıyla da devam etmesini ümit ediyoruz.
Evet, yurt dışında da başarılarınız her zaman da konuşuldu, konuşulmaya da devam ediyor. Siz neler söyleyeceksiniz?
Neyle alakalı istiyorsun?
Diziyle alakalı, kendinizle alakalı.
Yani muazzam bir çaba var tabii ki. Herkes gerçekten e, elinden gelenin en fazlasını yapma gayretinde bulunuyor. Ne olursa olsun yani bu sadece bizim işimizin özelinde değil. Yani bütün olarak bir film çekildiğinde ya da bir dizi çekildiğinde herkes ekstra ekstra e, emek sarf ediyor ve herkes işinin çok iyi olmasını istiyor. Yani e, ben işleri iyi ya da kötü diye ayırmıyorum. E, hepsinin e, karşılığını bulmasını ümit ediyorum.
Emek var.
E, çünkü çok fazla emek var ve herkes gerçekten yani e, evine ekmek götürmenin derdinde bir noktada anlatabiliyor muyum? Onun için e, ya bizim sette de keyfimiz çok yerinde, ekiple de aramız çok iyi. Her şey çok yolunda.
Çok şükür.
E, umarız artarak çoğalır tabii ki bu.
İnşallah istediğini de alır. Röportaj yayınlandıktan sonra birbirlerinizin bakışlarınıza bakmanızı istiyorum. Bu röportajı özellikle
Teşekkür.
Bayağı detay girdiler.
izleyin.
Oldu, oldu.
Gerçekten.
Bayağı detay girdiler.
Özellikle özellikle
Maşallah diyoruz size de.
Eyvallah.
seçilmesini istedim o detayların.
Olur, olur, olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Özellikle Neslihan,
İyi eğlenceler.
Abi teşekkürler.
Neslihan Hanım'ın her konuşunda, her kelimesinin baştan sonuna kadar Neslihan Hanım'a öyle bir bakışınız var ki. Maşallah.
Ama Neslihan Hanım'ın da bir bakışları var ki ben de buradan
Ama benim
O
görüyorum.
benim var
taraftan göremiyorum
O,
Sizlere de o
da
o oradan
bakışlar.
ben
görünüyor,
ben buradan
karşıdayım.
oradan görünüyor.
görüyorum.
benim varoluş sebebim ve hedefim de o zaten. Çünkü onun o içinde yananı, o arzu ettiği ve göstermeye çalıştığı benim hayat gailem oldu. O yüzden bunlar umarım Herkes
Gözlerim
Bu son maşallah diyelim.
tarafından fark edildi.
Kadir Bey peki.
Ben heyecanlıyım.
Daha fazla oldu.
Acente.
Ateş parçası o.
Evet.
Harika. İlerleyen zamanlarda acaba bir şiir kitabı yani hani acaba Neslihan Hanım'a bir şiir...
Yazdırırsa olur.
Ha var böyle bir istek galiba ama
Evet, yazdırıyor yok yazdırıyor yani.
Ben mi?
İlham veriyor,
İlham
Veriyor.
kaleme dökmeye müsaade etmiyor.
Yazdırmaya devam ederse olur.
İnşallah olur diyelim o zaman. Daha fazla tutmayalım, üşümeyin.
Top, top Kadir'de.
Çok teşekkürler.
Bir tane detay alacağız. Ben o ceketi alayım. Teşekkür ederim.
Ama enti...
Sen de lütfen giy istersen sevgilim.
Ee, Tolga'cığım bol bol detay alabilir miyiz?
Gel.
Bol detay.
Tabii tabii.
Dert etme ya. Teşekkürler. Sait'teyiz, buradayız. Evet, buradayız, Sait'teyiz. Şuradan.